Merhabalar, herkese tekrardan selamlar. Şu an yirmi birinci videomu kaydediyorum. Bu videoda öğrenme ve öğretme süreçleri ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış yirmi dördüncü videonun konusu olan eğitimde güncel yaklaşımlardan bahsedeceğiz. Bunlardan beş soru sorarak bunları cevaplandırmaya çalışacağız. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nın videolarında şöyle bir durum var. yirmi beşinci videonun içinde de yine eğitimde güncel yaklaşımlardan bir miktar bahsediliyor. Ben her ikisini de birleştirdim ve tek bir video altında toplamaya çalıştım. Hadi gelin şimdi hep birlikte içeriye şöyle bir göz atalım. Eğitimde güncel yaklaşımlar dediğimiz zaman burada yedi tane ayrı yaklaşımdan bahsediliyor. En azından bize verilen P D F'te yapılandırmacı öğrenme yaklaşımı, proje tabanlı öğretim yaklaşımı, probleme dayalı öğrenme yaklaşımı, beyin temelli öğrenme yaklaşımı, harmanlanmış ya da hibrit öğrenme yaklaşımı, yaşam boyu öğrenme yaklaşımı ile işbirlikçi öğrenme yaklaşımından bahsedebiliyoruz. Burada bu yaklaşımların kuramcıları da var ve bunlar hep konu başlıklarında bahsedildiği için ben de buraya aldım ve renklerle özellikle bunları belirtmeye çalıştım ki bir kısmı ortak kuramcılar bunların. En çok kuramcı yapılandırmacı öğrenme yaklaşımında var. Piaget, Vygotsky, Dewey, Gestalt ve Bruner bu yaklaşımın kuramcılarından. Proje tabanlı öğretim yaklaşımında Dewey, Kilpatrick, Bruner kuramcıları olarak geçiyor. Probleme dayalı öğrenme yaklaşımında Dewey ya da John Dewey tek başına, beyin temelli öğrenme yaklaşımında Hebb, Kane and Kane bu yaklaşımın kuramcıları. Harmanlanmış ve yaşam boyu öğrenmede herhangi bir kuramcı yok. İşbirlikçi öğrenmede de yine John Dewey bu yaklaşımın kuramcısı. En azından bize fikir vermesi için yaklaşımların genel olarak tanımlarına şöyle bir bakacak olursak, yapılandırmacı öğrenme yaklaşımı, öğrenenin bilgiyi yapılandırmasına, oluşturmasına, yorumlamasına ve geliştirmesine fırsat veren bir yaklaşım. Proje tabanlı öğrenme yaklaşımı, bilimsel düşünmenin adımlarını öğretmek, öğrencilerin ilgilendikleri bir konuda araştırma yapmalarını, sonuçlarını bir raporla düzenlemelerini ve sunmalarını sağlayan bir yaklaşım. Probleme dayalı öğrenme yaklaşımı, bilimsel yöntem ve problem çözme aşamaları kullanılarak öğrenme sağlanıyor. Asıl amaç problem çözme stratejisinin nasıl geliştirileceğini öğrencilere öğretmek. Beyin temelli öğrenme yaklaşımında öğrenmeye özellikle beş duyu organına mutlaka hitap etmeli. Harmanlanmış öğrenme yaklaşımında aklınıza gelebilecek tüm öğrenme yaklaşımlarını kapsıyor. Aslında günümüzdeki teknolojinin gelişmesiyle e-öğrenme gibi çeşitli platformlarda bu yaklaşımın içinde. Yaşam boyu öğrenme yaklaşımı örgün ve yaygın eğitimin birleştirilmiş hali olarak düşünülebilir.
İşbirlikçi öğrenme yaklaşımı ise öğrenen rekabetine son vermeyi amaçlıyor ve işbirliğine dayalı olarak gruplar halinde çalışmayı örgütleyerek öğrenmeyi sağlıyor. Hadi gelin şimdi beş soru beş cevabımıza geçelim. İlk sorumuz, öğrencinin aktif olduğu deneyime bağlı anlam oluşturma süreci aşağıdaki eğitim yaklaşımlarından hangisine aittir? A. Probleme dayalı öğrenme yaklaşımı. B. Proje tabanlı öğrenim yaklaşımı. C. Yapılandırmacı öğrenim yaklaşımı. D. Harmanlanmış öğrenme yaklaşımı. E. Beyin temelli öğrenme yaklaşımı. Burada doğru cevabımız C şıkkı, yani yapılandırmacı öğretim yaklaşımı. Yapılandırmacılıkta öğrenme, deneyime bağlı anlam oluşturma süreci ve bu süreçte öğrenci oldukça aktif. Anlam oluşturan öğretmen değil, her zaman öğrenci. Buna göre bilgi yaşantılarını anlamlı bir duruma getirmeye çalışan ve öznel bilgiyi oluşturan, yani bilgiyi yapılandıran birey. Bu nedenle yapılandırmacılık nesnel bilgiyi de kesinlikle reddediyor. Bu da sınavda çıkabilecek önemli bir soru kaynağı olabilir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi proje tabanlı öğrenme yaklaşımında proje tasarımında bulunması gerekli esaslardan biri değildir? A. Günlük yaşamla ilişkili olmalı. B. Öğretmenin öğrettiği ders ile ilişkili olmalı. C. Yaparak ve yaşayarak öğrenme söz konusu olmalı. D. Birden çok çözüm yolu barındırmalı. E. Bireysel ve grupla çalışmaya uygun olmalı. Burada doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. Yani birden fazla dersle ilişkili olmalı. Ben burada B şıkkında öğretmenin öğrettiği ders ile ilişkili olmalı diyerek yanlış yazmıştım. Proje tasarımında bulunması gereken esaslara hızlıca bir göz atacak olursak birden çok çözüm yolu olmalı, üst düzey zihinsel becerileri geliştirmeye yönelik olmalı, bilimsel yöntemi yani araştırma sistematiği kullanılmalı, günlük yaşamla ilişkili olmalı, bireysel ve grupla çalışmaya uygun olmalı, yaparak ve yaşayarak öğrenme söz konusu olmalı, öğrenci kendi artı ve eksilerinden sorumlu olmalı, proje tasarısı, planlama, araştırma, değerlendirme faaliyetleri öğretmen ve öğrenci tarafından birlikte yapılmalı.
Yukarıda karışık olarak verilen problem çözme ile ilgili işlem basamakları aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir? A. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, B. üç, dört, altı, yedi, sekiz, bir, iki, beş, C. iki, üç, bir, dört, altı, yedi, sekiz, beş, D. üç, iki, bir, dört, altı, yedi, sekiz, beş, E. iki, üç, dört, bir, sekiz, altı, yedi, beş. Burada doğru cevap D arkadaşlar. Sıralamaya şöyle hızlıca bir göz atacak olursak ilk aşama problemi hissetme ya da keşif aşaması da diyebiliriz. Daha sonra problemi tanımlıyoruz. Problemle ilgili bilgileri topluyoruz ve problemle ilgili hipotezler geliştiriyoruz. Burada hiçbir şeyin tek bir çözüm yolu olmadığı düşüncesiyle hareket ediliyor. Veri toplama problemin çözümü için ve hipotezleri test ediyoruz. Ardından problemin çözüm aşamasına geçiyor ve sonucu raporluyoruz. Proje tabanlı öğrenmede asıl amaç mevcut problemi çözmek değil, hayat boyu karşılaşılacak olan problemlere uygun çözüm stratejileri geliştirmek. Beyin temelli öğrenmeye göre en az iki farklı türde belleğimizin olduğu varsayılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu belleklerden kalıcı olanının adıdır? A. Uzamsal bellek, B. Bilinçaltı, C. Kalıcı bellek, D. Silinmeyen hafıza, E. Üst bilinç. Burada doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Yani uzamsal bellek kalıcı olan belleğe verilen isim. En az iki farklı türde belleğimiz var. Uzamsal bellek ve ezberleyerek öğrenme. Uzamsal belleğe kaydedilenler unutulmaz. Bilgiler ezber yoluyla değil anlamlı bir şekilde öğrenilmelidir. Beyin temelli öğrenmenin ilkelerini buraya yazdım ancak çok uzun. Şu an hepsini size okuyup zamanınızı harcamak istemiyorum. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yaşam boyu öğrenmenin mutlak amaçlarından biri değildir? A. Tesadüfi olarak yetişkinleri mesleğe yerleştirmek. B. Değişime uyum sağlama. C. Öğrenmeyi öğrenme. D. Bilgi üretebilme. E. İşbirliği ve paylaşımı arttırma.
Burada tabii ki doğru cevabımız A arkadaşlar. Oldukça kendini belli eden bir cevabı vardı bu sorunun. Yaşam boyu öğrenme, teknolojik gelişmeler ve bunların yol açtığı değişime uyum sağlayabilme, sürekli olarak kendini yenileyebilme, bilgi üretebilme, öğrenmeyi öğrenebilme, işbirliği ve paylaşımı amaçlıyor. Yaşam boyu öğrenme ilişkin yanlış anlayışlar ki ben A şıkkında bunların hepsine birden değinmeye çalıştım. Yaşam boyu öğrenme sadece yetişkinleri kapsamaz. Yani yetişkinler dışında kalan gençleri de kapsar. Yaşamın tüm dönemlerinde gerçekleşir. Yaşam boyu öğrenme sadece mesleki beceri kazandırmaz, bireysel, sosyal, mesleki gibi her alanı kapsar. Yaşam boyu öğrenme tesadüfi oluşmaz, birey isteyerek bilinçli ve amaçlı öğrenir. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bundan sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese harika bir gün diliyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.